Tescilli Diyarbakır karpuzu ağırlığı ve lezzetiyle öne çıkıyor. Geçen sene dönümünden sekiz ton verim alınırken bu sene verim on bir tona çıktı. Beklenen rekolte yüz kırk beş bin ton.
Diyarbakır'da iki çeşit karpuz çeşidi e, yetiştirilmektedir. Bir tanesi Diyarbakır çeşitleri dediğimiz yerel çeşitler, bir diğeri de ticari olarak yetiştirilen normal karpuzlarımız. Şu an normal karpuzlarımızdan, ticari olan karpuzlarımızdan bir iki yüz elli dekarlık bir alanda hasadı yapılan tarladayız. Ve ortalama sekiz tonun üzerinde dekar başına bir verim gerçekleştirilmektedir burada.
Diyarbakır'ın önemli tarımsal ürünleri arasında yer alan karpuz, otuz bin dekar alanda üretilerek Türkiye ve dünyanın dört bir yanına gönderiliyor.
İki gündür işte toplamaya başladık. Bir dönümde e, tane olarak bin tane yetişmektedir. Tabii bunun e, kilo bazında ortalaması on ile on bir ton arası geliyor yani. E, Tarım Bakanlığı tüm ürünlere destek veriyor.